Sevgili yengeç burçları, kıymetli takipçilerim, 4-10 Temmuz haftasındaki gökyüzü enerjilerini konuşuyor olacağız bu videoda. Ay Başak Burcu'ndayken haftaya başlıyor olacağız. İş, güç, özel hayat, sağlıkla ilgili tüm konuları titizlikle düzenlemeye çalışıyor olacağız hafta başında. Salı günü ise saat 09.03'te Mars artık Boğa burcuna yerleşmiş olacak. Siz sevgili yengeç burçları için arkadaşlıklar, dostluklarda, sosyalleşme durumlarında, sosyal hayatınızda, hayallerinizde, umutlarınızda biraz daha sağlamcılık, daha somut kararlar alma, istikrarlı ilerleme, bu konularda biraz daha mücadelenin, hırsın, tutkunun, heyecanın arttığı günler başlıyor olacak sizler için. Saat 09.24'ten itibaren de Merkür artık Yengeç burcuna, yani kendi burcunuza yerleşmiş olacak. Kendinizle ilgili kararlar, farkındalıklar, fikirlerinizde, eylemlerinizde, ilişkilerinizde, kazançlarınızda, iş, aşk, sağlık konularınızda, size dair konularda daha üretken kararlar, onarıcı, yapıcı kararlar almaya başlıyor olacaksınız. Merkür ile Mars'ın sekstil açısını görüyoruz. Bazı istediğiniz gibi gitmiyor gibi düşünseniz de aslında sistemsel desteklerin de geldiğini hafta içerisinde görebiliriz. Cuma günü de Güneş ile Şiron'un kare açısını görüyoruz. Eril figürlerden bu baba olur, abi olur, kardeş, erkek kardeş olur veya erkek arkadaşlar olabilir, eşinizden olabilir, partnerinizden olabilir. Eril figürlerden bir zorlanma ya da yara alma durumları, kırılma durumları söz konusu olabilir. Bu konularda daha hassas ve daha dikkatli olabilirsiniz Cuma günü. Cumartesi pazara geldiğimizde ise Merkür Jüpiter ile kare açı yapacak. Güneş de Uranüs ile sekstil açı yapacak. Hem Merkür hem Güneş Yengeç burcunda, kendi burcunuzda olduğu için ani, beklenmedik, bir anda gelişebilen kararlar, haberler, yeni bir başlangıç, yeni bir imza atma durumları, sizin hayatınız ile ilgili gündemlerde yepyeni yapıcı kararlar alma durumları söz konusu olabilir. Evet, zorlanıyorum, istediğim gibi gitmiyor, bazı şeylerde zorlanıyorum diyorsanız da sistem aslında bir şekilde hafta sonu size destekleri de vermeye devam ediyor olacak. Hem zorlanma hem bir yandan destek niteliğinde sistemsel desteklerin de geldiğini bu hafta görebiliyoruz. Zaten Satürn, Plüton ve Neptün'ün retrosu da bu haftada devam ediyor olacak. Zaten yıl sonuna kadar retrolarla dolu bir dönem devam ediyor olacak bizler için. Evet sevgili dostlar, bu haftaki etkiler bu şekildeydi. Eğer bu videoyla ilk kez karşılaşıyorsak abone olmayı, bildirim zili işaretini açmayı unutmayın lütfen diyorum. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim. Danışmanlık almak, doğum haritanızın detaylarını öğrenmek isterseniz bana ekrandaki iletişim adreslerinden kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Yeni videolarda tekrar görüşebilmek dileğiyle sevgiyle kalın, hoşça kalın.